O gün tung tung sahur izlemeden duramıyordum. Sürekli bır bır patapim resmi çiziyor. Cappuccino Assassino ile oyun oynuyor. Şampanzini Bananini ile de dans ediyorduk. Ama tüm bunlar yetmiyordu. Ben artık tung tung sahur'u gerçek hayatta da görmek istiyordum. Derken bir haber buldum. Bu haberde tung tung Sahur'un gece üçte evimize geleceği yazıyordu. Biz de bu gece uyumayıp tung tung Sahur'u görecektik.
<gasps> Saat iki buçuk olmuş. Egecan hemen uyan.
Ya anne beş dakika daha.
Egecan ben senin annen değilim. Hadi uyan.
Tamam ya, kalktım. Ne oldu bu saatte?
Egecan unuttun mu? Bugün gece üçte tung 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 sahuru göreceğiz.
Ne? Tung tung sahur evimize mi gelecek?
Evet Egecan, kaç kere söyledim ya.
Oley! Tung tung sahur evimize geliyor.
Şşt, sessiz ol. Hadi gel gidip Pelinsu'yu uyandıralım.
Ne oldu Mert abi? Neden durduk?
Annem orada Egecan, görmüyor musun?
Bu saatte bu kadın ne yapıyor ya?
Ya bu lekeler nasıl çıkacak ya?
Mert abi, Makbule teyze buradayken nasıl Pelinsu'yu uyandıracağız?
Sen orasını bana bırak.
Ya kim arıyor ya? <gasps> Mert abim! Alo! Mert abi geç mi kaldım?
Hayır Pelinsu, sakin ol.
Yoksa tung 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 sahuyu bensiz mi gördünüz? Çok kötüsünüz.
Merak etme Pelinsu, saat daha iki buçuk.
Oh! İyi bari ya. Tung tung sahuyu görebileceğim.
Vay, bu sesler de nereden geliyor ya? Pelinsu mu uyandı?
<gasps> Pelinsu, annem senin uyandığını fark etti.
Ne? Annem bu saatte uyanık mı?
Ay bu saatte bu kız kimle konuşuyor ya? Ben gidip bir kontrol edeyim.
Mert abi, galiba işimiz bitti.
Pelinsu kimle konuşuyorsun bakayım sen?
Bombardino krokodilo, tung tung sahur, li li la la, bay bay patapim.
Vay, ne diyor ya bu?
Şempanzini bananini, vav vav vav, tung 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 sahur.
Tüküreceğim bunun şempanzesine bananisine ya. Pelinsu kız uyan.
Ay, bır bır patapim sen mi geldin?
Kız ne bırbırı ya? Bu şeyler senin beynini yıkamış, kabus görüyordun.
Evet anneciğim, çok kötü bir kabustu.
Geçti kuzum geçti. Hadi sen uyu, ben yanındayım.
Tamam anneciğim.
Heh, uyudu. Ben gideyim de şu işlerimi bir bitireyim.
Arkadaşlar, annem gitti, gelebilirsiniz.
Nerede kaldı bu Ezgi aşkım ya? Birazdan tung tung gelecek. En iyisi ben bir şunu arayayım. Ne oluyor
Kim arıyor? Alo, ne var oğlum?
Aşkom neredesin ya? Seni bekliyorum.
Niye beni bekliyorsun ki?
Hani Mertlere gidip Tung Tung Sahur'u göreceğiz ya.
Ana! Doğru lan, unutmuşum lan.
Nasıl unutursun aşkom ya? O kadar plan yaptık.
Lan zırlama, kapat hadi. Geliyorum hemen.
Ay yine suratıma kapattı manyak kız ya.
Oha arkadaşlar ya, sonunda gelebildiniz. Annem nerede?
O mutfağa geçti Pelinsu. Yani güvendeyiz.
Bu kadının bu saatte ayakta ne işi var anlamadım.
Ben de Pelinsu ya, ben de.
Şey arkadaşlar, Tung Sahur'un gelmesine kaç dakika kaldı?
on dakika kaldı Egecan. Saat iki elli.
Ya Egecan, kaç kere söyledim sana. Onun ismi tung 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 sahur.
Bravo Pelinsu. Bize bir dakika kaybettirdin. Kaldı dokuz dakika.
Ay pardon ya.
Arkadaşlar Egecan haklı. Daha fazla zaman kaybetmememiz lazım. Hadi yürüyün, bu odadan çıkalım. Tamam Mert abi, açıyorum kapıyı.
Ha?
Ne oldu Egecan, soyun ne?
Arkadaşlar e, Makbuş kapının önünde.
Ne yani? Burada biz mi kaldık?
Aa! Şşt, sessiz ol, annem duyacak.
Aa!
Nerede kaldın aşkom ya? Senin yüzünden Tung Tung'u kaçıracağız.
Lan oğlum uyuyakalmışım, ne yapayım?
Senin yüzünden Tung Tung'u göremezsen bozuşuruz ama he.
Ya uzatma ya, hadi gidelim.
Hey siz durun. Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Ah, güvenlik aşko.
Arkadaşımızın evine gidiyoruz, hadi çekil önümüzden.
Hangi dairede oturuyorlar? Söyleyin bana, arayayım onları.
İyi aşkom, daire numarası söylüyorum ara. Daire.
Lan kızım dur, ne yapıyorsun lan?
Daireyi söylüyorum aşkom.
Saçmalama oğlum. Eğer daireyi ararlarsa Makbuş her şeyi anlar.
Makbuş anlarsa da Tung Tung Sahur'u göremeyiz.
Aynen öyle. Hadi güvenlik ya, çekil önümüzden. Söylemiyoruz daire numarası falan.
O zaman içeri giremezsiniz.
O zaman biz de gizlice gireriz lan.
Ne dediniz anlamadım.
Bir şey demedik. Ee, şey güvenlik adam, bu apartmanda yangın merdivenleri nerede?
Ha, yangın merdivenleri mi? Şu tarafta. Neden sordunuz ki?
Hiç öylesine. Neyse hadi sana iyi günler.
Aşkom, aklında ne fikir var?
Şşt, sen sadece beni takip et.
Hadi Egecan söylesene. Annem ne diyor?
Ne pis çocuklar ya bunlar. Bu kıyafetler berbat halde.
Şu an size söyleniyor Mert abi.
Of ya! Tung Tung Sahur'un gelmesine beş dakika kaldı.
Ve annem hala kapının önünde.
Annem yüzünden Tung Tung Sahur'u göremezsek çok üzülüyüm.
Ben de Pelinsu. Egecan annem şimdi ne diyor?
Vay, Pelinsu'nun formasını unutmuşum. Gidip bir alayım.
Pelinsu'nun odasından formasını alayım diyor Mert abi. Ne?
Arkadaşlar annem odama geliyor. Hemen saklanın.
Bakayım Pelin Su uyumuş mu?
Ay inşallah yakalanmayız. İnşallah yakalanmayız. Allah'ım lütfen tung tung sahuru görebilelim. Amin.
Ay uyuyor prensesim. Neyse rahatsız etmeden şu formayı alayım da çıkayım. Oh, ucuz atlattık.
Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Evet, tung tung sahurun gelmesine tam dört dakika kaldı.
Ee, ne yapacağız o zaman?
Ezgi ve Asya'dan yardım isteyeceğiz.
Ne? Ne yapacaklar ki?
Orasını siz bana bırakın.
Aşkom neden buraya geldi?
Çünkü Merto'ların evine yangın merdiveninden çıkacağız.
Ne? on iki katı mı?
He, on iki katı ne olacak ki?
Aşkom saçmalama, biz biteriz. Dur bir saniye. Efendim Mert aşko?
Asya, biz Pelinsu'nun odasında pis kaldık. Çünkü annem uyanık.
Ee aşko ne yapacağız?
Acilen gelip bizi kurtarmanız lazım.
İyi de aşkom nasıl kurtaracağız?
Ee, zile basıp annemin dikkatini dağıtın. Biz de o sırada bu odadan çıkabiliriz.
Ama Asya çabuk olun. Tung Tung Sahur'un gelmesine çok az kaldı.
Tamam aşkom, merak etmeyin. Geliyoruz.
Oğlum ne diyorlar lan bunlar?
Ezgi aşkom, hemen yukarı çıkmamız lazım. Durum çok acil.
Ya Allah!
Ay aşkom bittim aşkom ben.
Lan oğlum, vallahi ben de bittim.
Aşkom kaybedecek zamanımız yok. Tung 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 sahur gelmek üzere. Hadi zile basalım.
Tamam, o iş bende.
Kız bu kim bu saatte ya? Gidip bir kapıya bakayım.
Aha! Makbuş kapıyı açmaya gidiyor.
Kim o? Ee, burada kimse yok. Kapıyı kim çaldı? Neyse, kimse yok herhalde. Ben içeri gireyim.
Merto, görev başarılı.
Yaşasın! Başardık!
Yes! Sonunda Tung Tung Sahur'u görebileceğim. Çok heyecanlıyım. Ay çok bağırmayayım da duymasın.
Ee arkadaşlar, Ezgi ve Asya içeri nasıl girecek şimdi?
Egecan doğru söylüyor Ezgi. Nasıl geleceksiniz?
Merak etmeyin, o iş bende. Şu kartın çözemeyeceği iş yok. Tamamdır, kapı açıldı. Asya hadi gel, içeri giriyoruz.
Ezgi nasıl eve girdin ya? Ben hala anlamadım.
Oğlum işte kartı kapının arasına soktum girdim ya.
Ama bu çok yanlış.
Boş verin yanlışı manlışı. Tung Tung Sahur'un gelmesine bir dakika kaldı.
Ne? Bir dakika mı? Oley be! Çok heyecanlıyım. Sonunda Tung Tung Sahur'la tanışacağız.
Mert abi kaç kere söyledim. Siz herhalde beni anlamıyorsunuz. Onun ismi Tung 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 Sahur. Ay o ses de neydi ya?
Sanırım annem çığlık attı.
Lan kadına bir şey olmasın, gidip bir kontrol edelim.
Ama Tung Tung'u göremeyiz.
Egecan saçmalama istersen. Hadi gidip anneme bakalım. Anne iyi misin? Ha? Anneme ne oldu böyle?
Bilmiyorum ki Pelinsu. Vallahi ben de anlamadım.
Aşkolar, o ayak izi de ne ya?
İnanamıyorum. Bu Tung Tung Sahur'un ayak izi.
Ne yani? Tung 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 Sahur burada mıymış? Arkadaşlar bir saniye. Dış kapı açık.
Tung tung sahur dışarı kaçmış ya.
Ee, biz Tung Tung Sahur'u göremeyeceğiz mi yani?
Peşinden gidersek hala onu görebilme şansımız var.
Hadi o zaman ne duyuyorsunuz? Hadi hemen gidelim. Ay kafam. Ne oldu ya bana böyle? Ay dış kapı neden açık ya?
Yoksa eve hırsız mı girdi? Dur ben şu çocuklara bir bakayım.
Pelin Su kızım, neler oldu neler.
Kızım uyansana ya.
Ana bu köpek.
Güvenlik! Güvenlik!
Tung Tung neredesin?
Pelinsu bence Tung Tung Sahur sadece tung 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 demesini biliyor. Yo Mert abi sahur da diyor.
Arkadaşlar sizce Tung Tung tek mi gelmiştir? Yoksa yanında Bombardino Krokodilo'yu da getirmiş midir?
Sen Bombardino Krokodilo'yu da mı görmek istiyorsun Pelinsu?
Evet, ben Bombardino Krokodilo, Bır Bır Patapim, Tralaleo Tralala, Çampanzini Banini'yi de görmek istiyorum.
Kızım sen var ya bunlarla kafayı bozmuşsun ya.
Ne yapayım? Onlar çok komikler ya.
Aşkolar şuraya bakın.
Tung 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 sahur.
İnanamıyorum. O Tung Tung Sahur.
Sonunda onu bulduk Pelinsu.
Hadi gidip onunla arkadaş olalım.
Durun bakalım, nereye gidiyorsunuz siz?
Güvenlik abi seninle şu an konuşamayız. Çünkü biz Tung Tung Sahur'la arkadaş olacağız.
Pelin
Su, tung tung sahur'a bak.
Ne yapıyorsunuz siz? Nereye götürüyorsunuz Tung Tung Sahur'u?
Annenizin söylediğine göre tung tung sahur mudur nedir? O sizi kaçırmış. O yüzden onu yakaladık.
Ne? Hayır, o bizi kaçırmadı ki.
Evet, bizi kaçırmadı. Vallahi tung tung sahur hakkında ne yazık ki şikayet var. Onu tutuklamak zorundayız. Hapse atacağız.
Hayır, lütfen onu tutuklamayın. Arkadaşım o benim.
Pelusu, arkadaşlarımızdan yardım isteyelim. Evet, onlar bize yardım eder. Edersiniz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar, o zaman bu videoya bir sürü like atın ki Tung Tung Sahur kurtulsun. Bir de yorumlara Tung Tung Sahur suçsuzdur yazın ki güvenlik abiler görsün, onu salsınlar. Lütfen arkadaşlar, ekrandaki iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.